Herkese merhabalar. Girmiş olduğum 2026 TYT Türkiye Geneli 3-4-5 denemesinin ilk provasının yorumunu yapacağım sizlere. Bu deneme orta zor arasındaydı. Ortaya yakın diyebilirim. Ama böyle tam ortayla zorun arasında bir yerdeydi yani. Evet, Türkçeden başlayayım. Türkçe'de çok zorlayıcı sorular yoktu bence. Ama dil bilgisinde vardı. Dil bilgisini zaten 3-4-5 genellikle dil bilgisinden zorluyor. Onun harici hemen çözülebilirdi. Yani hızlı çözülen sorulardı. Sonrasında birkaç paragraf sorusunda zorlandım. Onun harici çok zorlanmadım. Sosyal. Sosyalde felsefe zordu yorum olarak. Tarih de birazcık zordu ama çok zorlayıcı şey yoktu yani. Coğrafyada bir iki bilgi sorusu falan vardı. Dinde de yoktu galiba. Bakayım bir. Aynen, dinin hepsi de zaten yorum sorusu, çözülebilir sorular. Sosyalin şey aralığı ise, zorluk aralığı ise bence orta zor arasındaydı. <clears throat> Ortaya yakın. Sonra matematik. Şimdi matematiğin bazı ilk soruları falan böyle, hatta ilk 12 soru falan, ilk 13 soru birazcık değişikti yani, eski 3-4-5'i andırmıyordu bana. Öyle ama yine de çözülebilir sorular yani, zorlanacağınızı düşünmüyorum. Matematiği iyi olanların ya da orta seviye olanların fark etmez. O problemler kısmında da yine çözülebilirdi yani, çok zorlayıcı soru yoktu problemlerde. İlk 13 soru değişikti. Ama hani o da ortaydı. Sonrasında gelen geometri. Bence geometri zordu. Bilmiyorum, kendim zorlandığımdan mı öyle onu da bilmiyorum ama bence yine de zordu geometrisi. Çünkü bazı denemelerin geometrisi gerçekten daha zor oluyor. Yani daha kolay oluyor daha doğrusu. Böyle hepsi çözülebilir oluyor. Mesela kolay olanların denemesinde 8 soru falan yaptığım oluyor benim geometride. Ama bunda mesela 3-4 tane falan yapmışımdır. Öyle. O yüzden geometriden başlamayın derim. <laughs> Sonrasında matematiğin seviyesi ortayla zor arasında ortaya yakın. Geometri de ortayla zor arasında yine zora yakın. O da. Sonrasında gelen fen. Şimdi fende de şöyle. Fizikte bir tane akım sorusu var. O akım sorusu işlemli sanırım. Ben onu yapamadım. Çünkü yani o konuya çalışmadım. Çalışma isteği de hiç uyandırmıyor bana.
Öyle yapamamıştım bir tanesini. Bir de şey vardı. Aynalardan vardı. Aynaları da aynı şekilde çalışmadım ve yapamadığımdan dolayı boş bıraktım. Diğerleri çözdüm diğerlerini. Onlar çok zorlanmadım. Sonrasında kimya. Kimyada da kimyasal hesaplamalardan bir tane boş bıraktım ama diğerleri yine çözülürdü. Onu da yapmak istemediğimden yani. Bilmiyorum. Kimyasal hesaplamalar çözmeyi çok sevmiyorum. Genelde de yanlış çıkıyor çünkü. Öyle onu boş bıraktım. Biyolojiyi çalışım için çok zorlanmadım. Ama o da orta dereceydi. Bence fen kısmı genel olarak ortaydı. Yani çözülürdü yine. Evet, bu şekildeydi. Girmeyen varsa kolaylıklar dilerim. Görüşürüz.